Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstüne tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımın sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
yirmi üç Nisan, güzel yirmi üç Nisan. Evde kalsak da güzel.
Neşeli olsun hep insan, neşelensin her bir can.
yirmi üç Nisan bugün, hüzünlenecek ne var?
Şiirler Evinde kardeşin mutlu ol yavrucuğum.
Ya evde şekerini,
Al beyaz boyu evimin her yerine.
Fenerler yakmasak da, bayraklar takmasak da.
yirmi üç Nisan bugün sokağa çıkmasak da.
Ara öğretmenini, hatırlat sevdiğini.
Okuldaymışsın gibi süsle evin içini.
Özlediysen okulu, şiir oku uğultulu.
Sesin göğe ulaşsın ay yıldızın çocuğu.
Güzel yirmi üç Nisan, evde kalsak da.
Her evde bir heyecan, bir coşkuyla.
O! O! yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez. Elin kızı naziktir, el kızı naziktir. Amanın küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler.
Benim adım Mira Berfin Akıncı. Bugün sizlere kendi yazdığım şiirimi okuyacağım. Adı Güzel yirmi üç Nisan. Yaşasın ulusum, yaşasın yirmi üç Nisan. Donattı bizi güzelliğiyle, o cıvıl cıvıl kırmızı beyaz renkleriyle. Güzelliklerini saysam sayfalarca vardır. Büyükleri küçüklüklerine geri götürür. Yüzüncü yılımızda. Yakında iki bin yirmi birde yapacağız gösterilerimizi, şenlenecek etraf. Ama sen pes etme Türkiye'm. Yaşasın ulusum. Yaşasın yirmi üç Nisan. Yaşasın Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Bakkal amca, bakkal amca, yağın var mı?
Ne var? Var var.
Unun var mı?
Var var.
Şekerin var mı?
Var var.
Ne duruyorsun?
Ne yapayım?
Helva yapsana.
helva yapsana, helva yapsana, vay vay helva yapsana. Helva yapsana, helva yapsana, helva yapsana, vay vay helva yapsana. Şoför amca, şoför amca, araban var mı?
Ne var? Var var.
Benzinin var mı?
Var var.
Yolcular var mı?
Var var.
Ne duruyorsun?
Ne yapayım?
Gaza bassana, gaza bassana, gaza bassana, vay vay gaza bassana. Gaza bassana, gaza bassana, gaza bassana, vay vay gaza bassana. Kasap amca, kasap amca, pirzolan var mı?
Ne var? Var var.
Izgaran var mı?
Var var.
Kömürün var mı?
Var var.
Ne duruyorsun?
Ne yapayım?
Mangal yapsana, mangal yapsana, mangal yapsana, vay vay mangal yapsana. Mangal yapsana, mangal yapsana, mangal yapsana, vay vay mangal yapsana. Marangoz amca, marangoz amca, ahşabın var mı?
Ne var? Var var.
Testeren var mı?
Var var.
Çekicin var mı?
Var var.
Ne duruyorsun?
Ne yapayım?
Dolap yapsana, dolap yapsana, dolap yapsana, vay vay dolap yapsana. Dolap yapsana, dolap yapsana, dolap yapsana, vay vay dolap yapsana. Astronot amca, astronot amca, elbisen var mı?
Ne var? Var var.
Roketin var mı?
Var var.
Yakıtın var mı?
Var var.
Ne duruyorsun?
Ne yapayım?
Uzaya gitsene, uzaya gitsene, uzaya gitsene, vay vay uzaya gitsene. Mars'a gitsene, Merkür'e gitsene, Jüpiter'e gitsene, vay vay uzaya gitsene. Uzaya gitsene, uzaya gitsene, uzaya gitsene, vay vay uzaya gitsene. Mars'a gitsene, Merkür'e gitsene, Jüpiter'e gitsene, vay vay uzaya gitsene.
Bugün kötü yarın güzel Reşat Ardu gülenler. Bayrağımız dalgalandı, büyük meclis açıldı. Ağlayan bir ana var, gözyaşlarını silen yok. yirmi üç Nisan bugün vatan için doğurdu. Bugün güneş açtı ama atam senin sayende. Hoş ışık altında yaşıyoruz bugünü. Hüzünlü yaşamaktan bıktım ben artık. yirmi üç Nisan bugün. Açılışı, meclisin açılışı, milletin haykırışı, göklerde dalgalanan ay yıldızlı bayram. Meclisin açılışı, milletin haykırışı, göklerde dalgalanan ay yıldızlı bayram. Meclisin açılışı, milletin haykırışı, göklerde dalgalanan ay yıldızlı bayram. Meclisin açılışı, milletin haykırışı, göklerde dalgalanan ay yıldızlı bayram. Türk ulusu, meclisin kuruluşu, bin dokuz yüz yirmi üçte bir milletin doğuşu, beni bugüne getiren Reşat Erdoğan. Mehmet Akif Ersoy yazdı, gençliğimiz okudu. Atam vardı ecel aldı, onu bile bizden çaldı. Atam çalmasın bayrağımız tepede. İzinde bir torunu, çağrı verelim artık yirmi üç hep biriz yıkılmayız. Meclisin açılışı, milletin haykırışı, göklerde dalgalanan ay yıldızlı bayram. Meclisin açılışı, milletin haykırışı, göklerde dalgalanan ay yıldızlı bayram. Meclisin açılışı, milletin haykırışı, göklerde dalgalanan ay yıldızlı bayram. Meclisin açılışı, milletin haykırışı, göklerde dalgalanan ay yıldızlı bayram.